Dünyada birçok ilginç böcek vardır ve karıncalar da onlardan biridir. Küçük olan bu canlılar, Antarktika kıtası hariç dünyanın geri kalanında görülmektedir. 10.000'den fazla türü olan karıncaların çoğu, toplam böcek popülasyonunun yarısını oluşturmaktadır. Sıradan gibi karşılanıyor olsalar da, araştırmalarda, onların belki de gezegendeki en çok yönlü ve ilginç böcekler olabileceğini ortaya koymaktadır. İşte karıncalar hakkında pek bilinmeyen bilgiler sizlerle. 1 numara, karıncaların çoğu dişidir. Karıncalar, sorumlulukların bölündüğü bir kast sistemine sahiptir. Kraliçe karınca, koloninin kurucusudur ve görevi yumurtlamaktır. İşçi karıncaların ise hepsi dişilerden oluşmaktadır. Görevleri, kraliçeyi ve yavrulara bakmaktan, yiyecek aramaya, kolonideki çatışmaları denetlemektir. Yumurtaların çoğu işçi karınca olarak gelişir. Ancak koloni hazır olduğunda, kraliçe kendi kolonisini kurarak yeni işçi karıncalar doğurur. Bir dişi karıncanın işçi ya da kraliçe olma kaderini, genetiği değil, temel olarak beslenmesi belirler. Herhangi bir dişi karınca larvası, protein açısından daha zengin beslenirse, kraliçe olabilmektedir. Diğer larvalar daha az protein alırlar, bu da onların işçi olarak gelişmelerine neden olur. 2 numara, dinozorlardan beri varlardır. Karıncalar yaklaşık 130 milyon yıl önce, erken Kretase döneminde evrimleşmiştir. Florida Eyalet Üniversitesi ve Harvard Üniversitesi bilim adamları, 19 alt familyadan karıncaların genetiği üzerine ortak bir çalışma yürüttüler. Bu çalışmadan keşfettikleri şey, karıncaların ilk kez yaklaşık 110 ila 130 milyon yıl önce, Kretase döneminde yaşamalarının oldukça olası olduğu ileri sürülmüştür. Böceklerin fosil kanıtı, eski kehribar topaklarında veya fosilleşmiş bitki reçinesinde bulunur. Bilinen en eski karınca fosili ise, Sphercomyrma freyi adlı ilkel ve artık soyu tükenmiş bir karınca türü, New Jersey, Cliffwood Beach'te bulunmuştur. Bu fosil sadece 92 milyon yıl öncesine ait olmasına rağmen, neredeyse aynı yaşta olduğu kanıtlanan başka bir karınca fosilinin, günümüz karıncalarına ait açık bir soy ağacına sahip olması, daha önce tahmin edilenden çok daha uzun bir evrim çizgisine işaret etmektedir. 3 numara, karıncalar tarıma insanlardan çok önce başladı. Mantar yetiştiren karıncalar, insanların kendi mahsullerini yetiştirmeyi düşünmelerinden yaklaşık 50 milyon yıl önce tarımsal girişimlerine başladılar. En eski kanıtlar, karıncaların tarım yapmaya 70 milyon yıl önce, Tersiyer döneminin başlarında başladığını göstermektedir.
Daha da şaşırtıcı olanı, bu karıncalar, küf gelişimini engellemek için antibiyotik özelliklere sahip kimyasallar salgılamak ve gübre kullanarak gübreleme protokolleri tasarlamak da dahil olmak üzere, mahsul verimlerini artırmak için gelişmiş bahçecilik teknikleri kullanmışlardır. 4 numara, Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl 5 milyar dolarlık zarara neden olmaktadırlar. Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç İdaresi, kırmızı ithal ateş karıncaları nedeniyle hasar ve tıbbi tedaviler için yılda 5 milyar dolardan fazla harcandığını söylemektedir. Bu karıncalar, aslen Güney Amerika'dan gelen Amerika Birleşik Devletleri'ndeki istilacı zararlı türdür. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde veteriner faturalarının maliyeti, mahsul kaybı ve çiftlik hayvanlarının kaybı dahil olmak üzere yaklaşık 750 milyon dolarlık tarıma zarar vermektedir. Bu durumu önlemek için ise, forid sinekleri, RFA'nın biyolojik kontrolünün bir yolu olarak istila edilmiş bölgelere sokulmuştur. 5 numara, erkek karıncaların çoğunluğu uçan spermlerden oluşmaktadır. X ve Y kromozomlarına sahip insanlardan farklı olarak, bir karıncanın cinsiyeti, sahip olduğu genom kopyalarının sayısına göre belirlenir. Erkek karıncalar döllenmemiş yumurtalardan gelişirken, babadan genom almazlar. Bu durum, erkek karıncaların bir babası olmadığı ve oğulları olamayacağı anlamına gelir. Dişi karıncalar ise döllenmiş yumurtalardan gelişirler. Biri babalarından, diğeri annelerinden olmak üzere iki genom kopyasına sahiptirler. Yalnızca bir genom kopyasına sahip olmak, spermlerinin her birinin genetik olarak kendileriyle aynı olduğu anlamına gelir. Ve işleri hızla sona ererek, çiftleşmeden hemen sonra ölürler. 6 numara, karıncalar koku ile iletişim kurarlar. Karıncalar birbirlerini anlamak için feromonları, yani aynı türün üyeleri arasındaki sosyal ilişkileri düzenleyen kimyasal madde kullanırlar. Antenlerini ise koku almak, çevrelerine dokunmak ve hissetmek için kullanırlar. Çeşitli farklı bezleri kullanarak alarm feromonları, yani uyarı kokuları yayarak bir eşi çekebilir, yakındaki yiyeceklere giden yolları, başka bir karıncanın öldüğüne dair göstergeleri kapatabilmektedir. Edward Wilson, ölü karıncaların oleik asit salgıladığını bildiği için, canlı bir karıncaya oleik asit sürmüş, kolonideki diğer karıncalar ise onu ölü olarak yorumlamıştır.
7 numara, yaşama süreleri. Erkek karıncalar en kısa ömre sahiptir. Kraliçe ile çiftleştikten birkaç gün sonra ölürler. Fakat spermleri daha uzun süre yaşamaktadır. İşçi karıncalar birkaç yıl, kraliçe karıncalar ise 10 yıldan fazla yaşayabilmektedir. Ömürleri ayrıca türlere de bağlıdır. Bir kraliçe karınca 15 yıla kadar yaşayabilir. Laboratuvar ortamında, Lasius niger kraliçeleri ise yaklaşık 30 yıldır yaşamaktadır. Uzun ömürdeki bu olağanüstü farklılıklar, tamamen genlerinin açılıp kapanmasından kaynaklanmaktadır. Koloninin en uzun yaşayan üyesi olan kraliçe karıncaları, aynı zamanda vücut ölçüleri bakımından da en iri olanıdır. Bazı karıncaların ömrü daha kısa olsa da, kolonileri onlarca yıl yaşayabilmektedir. 8 numara, bazı karıncalar ilkel bir kölelik biçimi uygular. Karıncalar basit yaratıklar gibi görünseler de, aslında oldukça gelişmiş ve karmaşık toplumlara sahiptirler. Kendi kolonilerine yumurta veya larva çalmak amacıyla komşu kolonilere baskın yapabilmektedir. Bu uygulama, dulosis olarak bilinen bir uygulamadır. Fakat zorla elde edilen bu yavrular her zaman köleleştirilmeyip, besin kaynağı olarak da kullanılmaktadır. Dulosis olarak kullanılan türler gayri resmi, yani kölelik yapan karıncalar olarak adlandırılır. Ve bu uygulamayı kullanan karınca türlerinin çoğu, kolonilerini desteklemek için yapmaktadır. 9 numara, karıncaların akciğerleri yoktur. Karıncaların küçücük vücutlarında akciğer için yer yoktur. Bunun yerine oksijeni vücutlarında dolaştırmak için küçük delikler ve tüpler sistemini kullanırlar. Oksijen, spirakles adı verilen deliklerden girer. Bağlı tüpler oksijeni dolaştırarak karbondioksiti dışarı atar. Karıncalarda oksijen dolaşımını teşvik etmek için hareketli olmak zorundadırlar. Bu nedenle ne kadar çok hareket ederlerse o kadar iyi nefes alırlar. Karıncalar suya daldırıldıklarında nefesini tutma yolu olan kanatlarını kapatabilirler. 10 numara, karıncaların kulakları yoktur. Karıncaların duyup duymadığını hiç merak ettiniz mi? İlginçtir ki, karıncalar teknik olarak bacaklarından duymaktadır. Kulağa imkansız geliyor olsa da, insanlar gibi işitsel geçitlerden duymazlar. Bunun yerine, ayaklarında ve dizlerinde bulunan subgenual organlar adı verilen sensörleri kullanırlar. Bu sensörler, yerdeki titreşimleri alıp yorumlayarak, yiyeceği bulmalarını veya tehlikeden uzaklaşmalarına olanak tanır.